Selamlar dostlar. Bugün sizlere Avustralya Dil Okulu'na nasıl gelebileceğinizi söyleyeceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki yurt dışına çıkmak herkesin hayali diyebilirim. Özellikle de gençlerin. Öncelikle neden herkes yurt dışına çıkmak istiyor? Ben neden yurt dışına çıkmak istedim bunu söyleyeyim. Ya çünkü Türkiye'de çalıştığının karşılığını alamıyorsun. Yani çalışıyorsun bir ay, iki ay. Oğlum alamıyorsun. Enflasyon oluyor, zam geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Ulan herkesin kullandığı buradaki iPhone'ları almak için burada insanlar bir hafta falan çalışıyor, tamam mı? Nedir iPhone? Bir ihtiyaçtır. Çünkü hani iyi kamerası vardır, o kadar uygulama kullanıyorsun, iyi bir işletim sistemine sahip olması lazım. Yani iPhone alman gerekiyor veya Samsung'un bir amiral gemisi alman gerekiyor. İnsanlar burada onlar arkadaşlar tam tamına bir hafta çalışarak alıyor. Ulan onlar ne yapıyor lan? Neyse. Onlar bir hafta çalışarak alıyor. A bakıyorsun yurt dışındaki gençlere, onlar hani güzel, mutlu yaşıyor. Tek sıkıntıları yani arkadaşlık, başka bir şey değil. Ulan bakıyorsun bir de bizim sıkıntımıza. Ulan sabah bir uyanıyorsun, dolar kaç olmuş. Ya da siyaset haberleri. Yani içimiz dışımız kan ağlıyor artık. İnsanlar da daha iyi bir hayat için yurt dışına gitmek istiyor. Tabii bunun e, çaresi de nedir? Work and Travel veya dil, dil okuludur. Ben Work and Travel yapamadım çünkü bana red verdiler. Allah'ın cezaları Amerika için. Neyse, ee, Avustralya'ya geldik. Tabii ondan önce bir dünya turu yaptım. Hala onun borçlarını ödüyorum bu arada, yani parasız yaptım bu arada, şey demeyin. Neyse, dil okuluna geldik Avustralya'ya. Şimdi siz nasıl gelebilirsiniz onu söyleyeceğim. Arkadaşlar önce gitmek istediğiniz ülkeyi belirlemeniz gerekiyor. Bakın, eğer ailenizin, yani ailenizi çok özlüyorsanız Avustralya'yı seçmeyin. Çünkü Avustralya çok uzak bir ülke. Hani gidemezsiniz. İki günde falan gidersiniz. Nedir? Türkiye'ye yakın olan dil okulları Malta'dır, İrlanda'dır, e, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde olan ülkelerdir. Ama tabii ki Avustralya da güzel, Amerika da güzel. Ben niye Avustralya'yı seçtim? Çünkü Asya'ya yakın bir ülke. Ben Asya'yı çok seviyorum. Hani Tayland'a, Bali'ye gidebilirim bu süreçte. O yüzden Avustralya'yı seçtim. Diyelim siz de Avustralya'yı seçtiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, öncelikle acenta bulmanız lazım kendinize. Nedir bu acentalar? İşte e, yurt dışına giden gençlerin e, danışmanlığını yapan yurt dışı acentaları. Ben edex'le geldim. Sizler başka şirketlerle gelebilirsiniz. Şirketi buldunuz. İnternetten oradan buradan buldunuz. İletişime geçiyorsunuz. İşte ben Avustralya'ya gitmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Onlar önce sizden ee, evrak istiyor. Nedir işte bu sicil kaydı olur, banka hesap dokümanı olur. Onlar zaten size veriyorlar iletişime geçtiğinizde. Tamam, evrakları da verdiniz. Sizden önce bir ön kayıt ücreti istiyorlar. Bu da yaklaşık yani beş yüz Avustralya dolarıyla bin Avustralya doları arasında bir şey. Bunu yatırıyorsunuz. Sonra vizeye başvuruyorsunuz. Vize ücreti de yaklaşık yedi yüz Avustralya doları. Tabi bunun yanında sigorta ücreti de var.
Başka ne vardı? İşte uçak biletiydi, şuydu buydu falan var. Bir de en önemlisi Avustralya'ya gelirken parayla gelmeniz lazım. Hele özellikle Perth'e falan geliyorsanız arkadaşlar, hani cebinizde para olması lazım. Yoksa gerçekten sürünürsünüz. Ben Avustralya'ya gelmeden önce arkadaşlar param bitmişti çünkü dünya turundaydım. Güney Kore'ye gittim. Güney Kore'de çalıştım. Buraya parayla gelmek istedim. Param çalındı. Parasız geldim buraya. Yani dünyanın var ya en şanssız olaylarından birisidir. Avustralya'ya geldim, param yok. Zaten benim olduğum şehirde Perth'te yani sektörü Hindistan'la Pakistan'la ele geçirmiş, iş yok onlardan dolayı. Çünkü onlar çok ucuza çalışıyor. Yani sonunda iş bulabildim tabii ki ablam sayesinde. Burada bir ablayla tanıştım. Çok sağ olsun Ayşen abla. Teşekkür ederim kendisine. Ee, onun sayesinde burada yaşama tutundum. Yoksa gerçekten çok zor. İş bulmak gerçekten çok zor. Sizi bu arada arkaya da göstereyim arkadaşlar. Burası Avustralya'nın en işlek caddelerinden birisi. Yani Avustralya Perth'ün en kalabalık şehri diyebilirim. Kalabalık bir şehir değil aslında. Neyse işte dil okulunu böyle şekilde gelebilirsiniz. Ben ne kadar ödedim onu söyleyeyim arkadaşlar. beş bin üç yüz Avustralya doları ben Türkiye'de ödedim. beş bin üç yüz Türkiye'de ödedim. Daha sonrasında vizeye başvurduk. beş bin üç yüz bu arada okulun birinci ücretiydi. Ve hani şirkete verdiğim para da içerisinde beş bin üç yüz Avustralya doları. yedi yüz dolar arkadaşlar vize ücreti. Daha sonrasında dört yüz dolar sigorta ücreti. Başka bir şey daha vardı sanki. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Sigorta, vize. Başka bir şey yoktu sanırım. Bir de işte, e, yanınıza getireceğiniz para miktarı. Bence bir iki bin üç bin Avustralya doları getirmeye bakın. Minimum yani minimum. Yoksa sürünürsünüz çünkü iş bulmak gerçekten zor. Gelmeden önce konaklamanızı ayarlayın arkadaşlar. İnternette iş arayın. Perth'te veya Sydney'de, Melbourne'de nereye gideceksiniz? Yoksa gerçekten çok zor hayat burada. Onun dışında arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Ee, kesinlikle arkadaşlar yani gelmeden önce her şeyinizi araştırmanız gerekiyor. Konaklamanız, oydu buydu. Ben ilk başlarda hostelde kaldım. Dışarıda da yattım. Yani gerçekten çok zor var ya ben yani Avustralya tarihinde yani bir insanın en zor süreç yaşayan insanı ben olabilirim. Gerçekten benim bence. Bundan zor olur ama Avustralya bilmediğim bir ülkeye parası geliyorsun, daha ne olsun. Bu da böyle de arkadaşlar. Avustralya'ya böyle gelebilirsiniz. Daha fazla sorunuz varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben de cevaplayayım şeffaf bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.